Ne güzel bir gün ya, yine uyandım. Her zamanki gibi. Büyük baba Max'le ya Gwen de gittiler. Beni yani tiyatroya gittiler. Benle Tom burada baş başa kaldık ya. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriyle yeniden baş başayız. Tom'la ben evdeyiz yine baş başa. Çok sıkıcı olacak. Anlaşamıyoruz zaten. Gwen'le büyük baba da tiyatroya gittiler ya. Yarın gelecekler. Arkadaşlar şimdi gidelim. Ben 10 ailesi. Başlayalım. Ay başlayalım hadi. Yine Tom nerede ya? Ha Tom ne yapıyorsun burada yine ya? Yine ne yapıyorsun? Yine saçma işler peşindesin değil mi? Ya ben ya şu işlerini bıraksan, saçma işleri bıraksan da gel bana yardım et mutfakta ya. Ya tamam be tamam. Ne var ki alt tarafı ya burada Tom, Allah'ını seversen tek başına yaparsın. Ben hadi ya. Hadi boş ver boş ver, hadi görüşürüz. Neyse biraz gezelim arkadaşlar. Biraz gezelim ya. Şehrimizi arkadaşlar görüyorsunuz. Büyük baba Max ve Gwen de gittiler zaten ya tiyatroya. Ben de mi gitseydim onlarla ya, ama çok sıkıcı ya. Ne yapsam ki, tek başıma da bir şeyler olmaz ya. Arkadaşlar şurası da benim garajım. Evi tanıtayım en iyisi bir şimdilik. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bura benim oyun alanım. Burasını görüyorsunuz. Ondan sonra korkutayım ya. Dur korkutacağım şeyi. Tom'u korkutacağım. Ay çok korktum ya. Ya sen miydin ben ya? Korktum bir an. Ya Allah canını almasın ben ya. Hadi git ya git. Neyse neyse. Hadi sinirlendirmek daha fazla buna. Arkadaşlar burada da televizyonumuz falan var. Kumandamız da içinde her zaman şöyle açalım bir bakalım neler var ya. Tamam burada. Oh, çok saçma abi, bu ne ya? Cık, bu da olmaz. Bu da olmaz. Ya abi çok saçma hepsi ya. Geç geç. Ya geçsene hadi ya. Ay geç bakalım geç. Tamam bu. Wow, Messi adam. Ben Messi'ciyim bu arada arkadaşlar. Siz de Ronaldo'cu musunuz, Messi'ci misiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben Messi'ciyim açıkçası. Ah sinyal gitti. Dur kapat ya. Neyse koyayım ya. Şöyle şimdi buradan bakacağız. Yukarı çıkalım. Tanıtalım. Yukarıyı da tanıtalım. Burası benim odam, biliyorsunuz zaten gösterdim. Bilgisayarım. Görüyorsunuz. Sandalyem boş. Telefonumu koyayım ya.
Şuraya koyayım. Kapıyı kapatalım. Başka neresi var? Burası var. Arkadaşlar görüyorsunuz, ışık mışık falan var. Açalım ışığı. Nerede? Oğlum ışık nereden? Heh. Görünmüyor bende. Arkadaşlar şöyle ışık falan var. Görüyorsunuz siz de. Kitaplığım var. Kitap okumayı severim tabii ki de. Burası benim odam değil ki kitap okumayı seviyorum. Burası büyük babam ikisi tabii ki de. Burada falan Among Us var arkadaşlar. Among Us oyununu sevenler bir like'ınızı alalım şimdiden. Arkadaşlar şunlar da hediyeler büyük babaya gelen. Büyük babam ise. Ya burası da bomboş yer işte. Toplantı alanımız tabii ki de. Bazen Asmut falan da geliyorlar. Asmut da uzaydan geliyor arkadaşlar. Onlarla toplantı yapıyoruz. Kevin, ben, Azmut falan yapıyoruz burada. Konuşuyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Akşam olmuş. Bu da benim küvetim yani. Bakın oturdum. Peçete falan. Işığın neden burada olduğunu ben de bilmiyorum. Sorgulamayın o yüzden. Şimdi bir yapalım. Aşağıya inelim. Neler falan var. Koltuğum var, oturuyorum. Sıcacık. Among Us burada da var arkadaşlar. Burada benim havalandırma da var. Havalandırma. Diyorum. Işığı niye açık bırakmışsın? İkisini açık bırakmışsın. Ya açacaksan hepsini açacaksın ya. Işığı açayım mı? Aç oğlum, ben nasıl göreyim her yeri. Doğru diyorsun sen de açıkçası. Neyse ben biraz uzaylıya dönüşeceğim ya. Hemen ay, ateş topunu seçeceğim. Hadi dönüşelim. Ateş topu zamanı ya. Ben çıkıyorum Tom. Hadi görüşürüz ben. Hadi bakalım birazcık uçma zamanı. Huhu. Aşağı inelim. Puh. Şimdi ne yapalım? Gezelim birazcık falan. Huhu. Hey, oradaki de kim lan öyle? Orada kim var? Bir dakika, orada biri var. Doktor Animo. Sen burada da peşimi bırakmadın yine. Alacağım olsun. Şimdi senin işini bitireceğim ve Omnitrix'e gideceğim. <laughs> O kadar kolay mı? Gel bakalım buraya. Sence sen benim bu kadar tek olduğumu mu zannediyorsun? Evet, sen sadece teksin şu an gördüğüm kadarıyla. Öyle mi? Al bakalım tenisi. Alacağın olsun. Ah, uçmam lazım. Olamaz.
Tennyson onları avladın. Sıra bunlar da hadi yiyorsa bunları avla. <laughs> Çok kolay olacaklar hepsi benim için Animo. Alın bakalım siz. Olamaz olamaz, yanıyor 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 yanıyor. Yanıyor, olamaz, hayır hayır, şehri bitirmem lazım. Hayır hayır, ilk önce şehir, ilk önce şehir, hayır hayır hayır. Animo beni tuzağa çektin Animo. Animo ateş topuyla indiremem ama indirebildiğim kadar indir. Gel buraya pislik ucube. Gelin buraya gelin. Gelin buraya. Gel. Çok pis vurdu bana. Gel buraya. Gel buraya, ateş topunun gücünü göstereceğim sana. Başka kaldı mı? Animo ne oldu? İşim bitti sıra. Alacağın olsun Tennyson. Ben gidiyorum. Hayır gel buraya. Kaçtım bu sefer Animo. Ama bir dahakinde seni yakalayacağım. Bu adamların gibi seni de pataklayacağım Animo. Hepsini bitirdim. Ama bu portal kaldı. Bu portalı nasıl yok edebilirim? Animo'nun zararlı şeyleri sürekli buradan geliyor olmalı. Animo. Animo'yu polise vereceğim en sonunda ama ne zaman işte göreceğiz. Animo bakalım. Bakalım nasıl bir şey bu ya. Çok garip bir şeye benziyor. Çok garip bir şeye benziyor harbiden ya. Animo ne yaptı acaba Animo? Animo ne yaptın sen yine Animo? Sen yine ne işler çeviriyorsun Animo? Ay. Güvenli büyük baba gelince bunu anlatmalıyım. Çok kötü de. Ay, çok pis yaraladılar. Çok acıyor. Doktor Animo'nun yüzünden çok pis acı çekiyorum. Çabuk gitmem lazım. Ah. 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 Çok pis acıyor ya. Doktor Animo yine senin bu işlerin bitmedi mi be? Ah, ah. Animo. Bakayım senin yine bu işlerin. Bunlar ne ya? Allah Allah, çok garip. Öğreneceğim ben bunları. Bunları çalıştırmayı da öğreneceğim. Bunlar ne işe yarıyor acaba?
Antivirüs de olabilir. Tom görmeliydin. Ah! Animo'yla savaştım. Kazandım mı bari? Kazandım da çok pis yaralıyım. Oo, olamaz. Seni hastaneye götürmeliyiz. Yok gerek yok, yok yok gerek yok, iyileşir. Ben odaya gideceğim ya. Ben gidiyorum odaya. Tamam ben. Ah. Büyük baba Max'le güven gelince de Tom gidecek ya. Tom'un da gitmesini istemiyorum bir yandan. Ya, alışmaya başladım Tom'a da. Gidecek ya. Büyük baba da yarın. Büyük baba Max güven de yarın gelecek. Ah, bakmalıyım. Animo. Ah. Animo bir dahakinde seni çok pis yakalayacağım. Görecek o Animo bir dahakinde. Ama öncelikle bunun ne işe yaradığını bulmam lazım da internette ne arasın Allah'ını seversen ya. Burası da neresi ya? Çatı katı mı galiba, aynen. Ah. Sanırım garip garip şeyler oldu. Elimi yüzümü yıkamalıyım. Yıkadım. Çok güzel. Çok güzel, tamam. Işık açık mı? Yok değil, tamam. Sabah sabah da ışık mı açık Allah'ına ya. Ben yine delirmeye başladım. Bu menüler falan hepsi ne oluyor ki acaba? Hepsi ne olmaya başladı ya? Neyse. Işık açık kalmış burada da ya. Tom niye ışığı açık bırakıyorsun? Unutmuşum ya, alışkanlık haline getirdim ya. Artık alışkanlık haline getirme. Bak Tom burada da açık bırakmışsın. Şu ışığı kapa bak Tom. Tamam pardon, bir dahakine hata yapmam. Tamam Tom, bir şey olmaz. Birazcık oyun alanında şöyle bakayım ya. Ya yeter ya. Kurtulmam lazım şundan da. İşte birazcık ışık atalım ya. Hadi ya. Ah yenildim ya. Allah kahretsin. Şu internet de iyi çekmiyor ya. Yıkılacağım ya. Bu da burada da go. Kapat kapat.
Oh be, kapattım. Kapattım sonunda ya. PlayStation çalışıyor mu aga? Çalışıyor, tamam. Çalışıyor, tamam, çalışıyormuş, tamam. Atarız şunu da. Güzel, tamam. Kapatalım kapatalım, aman boşuna açılmasın da şimdi. Neyse. Yatalım artık, biz de burada geldik. Neyse. Yatayım artık ben de. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ben onun ailesi. Hoşça kalın, canla kalın. Seviliyorsunuz ben onun ailesi.